Yine kilitlendi kadın,
Ben de.
Yani gene
yanlış girilmiş pin kodu gibi.
Hayır. Zamanla dönüş olacak.
Son ne dedik?
En son bir sevgiliyiz.
Alican, aranızdan geçeceğim. Bana el sallasanız hepiniz.
Tamam.
Aramızdan geçiyor.
Ya.
Çok güzel gözüküyor ama bana da izin verin aynı anda.
Tamam. Şu an bir saniye. Anılcığım video çekiyor.
Neslihan sen de varsın ya.
Dur Neslihan buraya döneceğiz.
Bir el sallasanız da çok güzel gözüküyor.
Bu aramızdan geç.
Aranızdan geçeceğim. Koridor gibi olacak.
Hadi.
Hadi 1, 2.
Geliyorum.
Evet.
Ya niye çarpıyorsun?
Kimin eli çarptı?
Kim elime?
Neslihan bak hadi.
Hadi 1, 2. Sesim <laughs> detone oldu.
Ne yapıyoruz?
El sallıyoruz. Ben canlı yayındayım.
Kendi efektimi de yaptım ya.
Merhaba herkese.
Ya bir sahne geçiyor.
Bu benim canlı yayınım. Ha, işte burada geç.
Şey biz...
Ağlama aşkım ağlama. Alt tarafı canlı yayın.
Hoş buldum. <laughs>
Gözleri yaşardı çünkü.
Nasılsınız? Senin canlı yayında ben konuşmadım.
Benim canlı yayınım değil, MF'den yapıyoruz canlı yayını.
MF'nin canlı yayını mı?
Evet.
MF'den
Aa, şimdi oldu ya şimdi her şey.
MF'den mi yapıyorsunuz?
Evet.
Elden ele gitti.
Herkese
Merhaba. Ne oldu?
Ay her şey al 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 al.
Anıl, niye öyle yaptın?
Ne yaptın?
Kamera gözü yaramaz.
Merhaba dedim.
Merhaba arkadaşlar herkese.
Çünkü orada olmamı istemedi.
Canlı yayındayız.
Evrim zaten döner.
Biliyorsunuz ki Evrim böyle canlı yayın konusunda çok başarılı değil ama ben efsaneyim.
Niyeymiş ya? Niye başarılı?
Çünkü ben canlı yayınlarıyla meşhur bir insanım. <laughs> Başkasının telefonundan canlı yayın hiç yapmamıştım. Bu şeyin mi?
Ama çıkarttık.
Admin'in telefonu mu?
Evet, soru cevap yapabilir.
Soru cevap nasıl yapıyorum? Hadi hemen yapıştır.
Evet, evet.
Hande nerede? İlk soru.
Can you say hi Layla? Layla'ya hi demiş oldum.
İlk soru. Hande nerede? Ne yazmış?
Şu soruya cevap verir misin?
Bakayım ne yazmış? Cevaplıyorum.
MF TV'nin postlarını Şefkat atıyor.
Arkamı kayboldu.
Başka soru cevaplıyorum. Serkan Eda'yı hatırlayacak mı? Göreceğiz.
Böyle yapsana.
Setleriniz eğlenceli geçiyor mu?
Hande nerede?
Ha, böyle yapınca görüyor musun? Bilmiyoruz. Bunu hep beraber yaşayacağız, göreceğiz.
Ya cevaplasana gerçekleri söylesene. Niye söylemiyorsun insanlara?
Senin tuzun kuru herhalde. <laughs> Benim daha buradan çekecek bölümlere ihtiyacım var. Eğleniyor musunuz? Az önce gülmekten gözümüzden yaş geldi. Hani
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ya yalan söylemiyor. Gerçekten çocuğun gözünden yaş geldi.
vallahi gözümde yaş var.
Ya ağlıyordu.
Ağlıyordu da o yüzden.
Çok güldük, çok eğlendik.
Ağlamak güzeldir.
Bir tane daha cevaplıyorum, sonra başkasına veriyorum, o cevaplayacak şimdi.
Ama böyle boş boş ekrana bakıyorsun.
Anne, Hande, Kerem.
Abla çıkıyorsun ha.
Niye ben boş boş? Ben her türlü seviliyorsun.
Gideri var çocuğun.
Serkan Eda'yı hatırlıyor mu? Hanker nerede? Ne? Hande nerede demişler. Hande şurada yönetmenimizin yanında bir şeyler konuşuyorlar. Şimdi sahneye geçeceğiz. Son bir tane daha. Nasılsınız demişler. İyiyiz
Ya dünyanın
Şükür.
hamdolsun.
en sevdiğim soru bu ya. Nasıl? Bayılıyorum.
Yine parti mi var orada denilmiş.
Bir tane pens alabilir miyim?
Olmazsa olmaz tabii ki de. Taktık böyle bir şeyler. Eğleneceğiz şimdi burada. Sizi seviyorum.
Pens takacağım. Bir dakika.
Şimdi sıra şeyde, bu kadında.
<laughs> Boş boş.
Al. Böyle boş boş baksana.
Boş boş boş. Yine parti var. Evet, partisiz bölüm yok. Biz partisiz dayanamıyoruz. Last of Us. Yine mi parti? Ha. Şu an hangi sahne çekiyor?
<laughs> Cevap veremeyeceğim soru açtım ona.
Canımın içi bu tatlım benim.
Evet. O zaman
İstek gönderdi. Beni yayına.
Deniz karakteri nasıl?
bir dakika.
Çok tatlı. Bak Deniz karakteri.
Daha Deniz karakteri
Sarp nerede?
Sarp bilmiyor ve nerede?
Sarp nerede? Kerem'le beraberler. Şurada galiba futbol konuşuyorlar.
He. Şu an o da hocanın yanında, tam şey yapamayacağım.
Ben de
Yok.
şeyi soruyorlar. Deniz'i.
Bu akşamki bölüm güzel mi? Tabii ki güzel bu akşamki bölüm. Bu arada Sarp'ı sormuşsunuz. <laughs> İşte geldim, buradayım.
Onu böyle bir etkim vardır kadınların.
Ben elimden düşürüyorum. Ama güzel.
Aha.
Ama güzel.
Nasıl?
İyisiniz inşallah.
Aha. Bana mı sordun?
Sen ne sordun?
İnsana. Soru açalım.
Sana soru açalım. Sen benden daha iyisin bu konuda.
Soru açalım. Selin konuk oyuncu olarak mı geldi? FGR. Bu bölüm en eğlenceli. Fifi nerede? Bence de Fifi nerede?
Gerçekten Fifi'nin nereye gittiğini öğreneceksiniz.
Ya.
Sen bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ben sadece kendi sahnelerimi okudum. <laughs> Bunu canlı yayında söylememeliydim galiba.
Ay. Evet, bunu canlı yayında
Evet.
Ne söyledi?
söylüyorum.
Sarp ve Kerem sevgili mi?
<laughs> Bir daha söylemeyelim.
Galiba değiliz. Ama takılıyoruz. <laughs>
Hande ile Kerem Instagram'da live yapacaklar mı?
Yani sahne üstüne tartışıyorlar şu an.
Şu an sahne üzerine tartıştıkları için herhangi bir şey söyleyemeyiz.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu anda canlı yayındayız.
Canlı yayın.
Ben de buradan size kamera arkası bir video çıkarmaya çalışıyorum.
O kadar mutlu oluruz.
Ama size şöyle etrafı gezdirebilirim.
Hemen yapalım.
Hemen yapalım.
Ben salı günü 2 bölüm çekeceğim. Yani 3 olduğunda çok zorlanıyorum ama bence yapalım.
Herkes çalışıyor. Çalışın.
Sağımı solumu göremez oldum. Dostu düşmanı seçemez oldum.
Anıl'a sormak istediğiniz bir soru var mı? Sarp'a sormak istediğiniz,
Var mı?
Ne zaman
Ali
Bize sormak
yayınlanıyor?
Can'a
istediğiniz bir soru var mı?
Sizin yayınlandığınız gün yayın.
ya da Çağrı'ya ya da Başak'a.
Tamam, 12'si.
Tamam.
Niye
Harika.
Onu ayarlarım.
Tamam.
ben de varım.
Evrim'e sorulacak herhangi bir soru yok.
Mükemmel.
Evrime biz de bir şey sormuyoruz, merak etmeyin.
Evrime soru.
Şöyle bir üstlere gidiyorum.
Valla çok haklısınız. Bizim de aklımıza gelmiyor mesela. Bunca aydır çalışıyoruz, hiç soru sormadık.
Erdem Fifi'nin arkasından gidecek.
Nereden?
Asla merak edilmeyen bir hayatı var.
Galiba gitmeyecek çünkü umarım gitmez çünkü yeni çocuğum oldu.
Allah mesut etsin. O zaman 2-3 tane daha soru alalım, kapatalım.
Uçmuyor mutasyonu.
Doğru. Nerede? Evrim, sana bir soru var.
Neymiş o?
Alex ve Ayfer ne olacak?
Valla ne bileyim ben ne olacak. Biz de yaşayarak göreceğiz ya. Değil mi? Öyle değil mi?
Ben ne bileyim? Ben bilemem.
Sen de aşkım sen de okuyorsun senaryoyu benim kadar okumuyor.
Ben sana sorulmuş. Bana sorulmamış ki.
Yoksa sadece kendi sahnelerini mi oynuyorsun?
Hayır, ben hepsini okuyorum.
Aferin. Ben de öyle tahmin. Sitare neden gitti?
Hadi sen söyle bunu da.
Ne o?
Sitare neden?
Eyvah. Sitare neden gitti? En zor soru bana mı geldi? Yine hayatımızda olacak Sitare başka işlerde. Bazen yollarımız ayrılıyor bir süre için. Sonra tekrar birleşiyor. Sitare kalbimizde.
Güzel cevaptı. Teşekkürler Aydın Hanım. Şu an Bedo fotoğrafımı çekiyor. Ay dur, yanlış şeyler yaptım. Heh. Ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Durun. <laughs> Şimdi birazcık da o zaman ekipçilik yapalım. Biraz ekipçilik iyidir. Mesela karşınıza Burak.
Merhabalar.
Canımız reji. Rejimiz.
Bak yaptım ya.
Burak şu anda yeni dövmesine <laughs> krem sürüyor.
Burada bir şey ovuşturuyorum ama
Evet, ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet hocam, geçelim. Tamam. Evet, toparlanıyoruz, buyurun.
Ne yapacağız? Tamam, artık bitiyormuş. Kapatıyoruz o yüzden. Herkese sevgiler.